Selamlar dostlar. Bootstrap serisinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde breakpoints'ları yani media query'leri göreceğiz Bootstrap'taki. Mantık şu, çok basit aslında. X X large, X large, large, medium, small olmak üzere beş tane bir yapı var burada. Breakpoints yapısı var. Onu da şu şekilde kullanıyoruz. Ben şimdi bir önceki videoda e, Bootstrap'ın grid sistemini göstermiştim size. Bunun üzerinden göstereceğim. Bir tane container'ımız olsun. Tamam mı? Container içerisinde bir row'um var. Row'un içerisinde hatta direkt bu yapıyı kopyalayalım. Tek tek yazmakla uğraşmayalım. Şu an benim, hatta şu text center'ı silelim. Çok gerek yok. Text center'ı silelim. Şu an benim burada üç tane alanım var, tamam mı? Ben bu her bir elemana, pardon, her bir elemana col dört veriyorum. Çünkü üç tane elemanım var. Her biri şu an eşit alana sahip. Diyorum ki sen e, X large col X large dört yap diyorum. Daha sonra diyorum ki col e, ne olsun bu? altı olsun. Bak şimdi buradaki mantık şu. Hatta size direkt breakpoints'lere geliyorum. Buradaki mantık şu. X X large bin dört yüz piksel diyor. X large bin iki yüz piksel diyor. Bunlar çözünürlük, tamam mı? bin dört yüz piksele kadar, yani min width bin dört yüz piksel, min width bin iki yüz piksel, min width dokuz yüz doksan iki piksel minimum anlamında, yani bin dört yüz piksele kadar, bin iki yüz piksele kadar, dokuz yüz doksan iki piksele kadar. Şimdi X large kullandığımda ne oluyor? bin iki yüz piksele kadar sen col dört gibi davran diyorum. bin iki yüz pikselin aşağısına çözünürlüğüm düştüğünde sen col altı olarak davran diyorum. Buradaki breakpoints'lerde, yani media query'lerdeki mantık bu. Bak gördüğün gibi ben şu an ne yapıyorum? Col X large diyorum. Yani col dört olarak davranıyor şu an. Her biri yüzde otuz üçe bölünmüş durumda. bin iki yüz piksel çözünürlüğümü bin iki yüz pikselin altına düşürdüğümde her biri col altı, yani width yüzde elli yapısına davranıyor gördüğün gibi. Breakpoints'teki mantık bu. İşte mesela şuraya gelip şöyle ne yapalım? Col L G içerisinde ise ne olsun? Bunda altı olsun. Col M D'de ise e, sallıyorum üç olsun. Düz col'da ise ne olsun? on iki olsun. Tamam mı? Telefonda on iki olsun işte. Şu an X large'da, yani bin iki yüz piksele kadar yine col dört şeklinde davranacak. bin iki yüz pikselin altına düştüğümde, yani large bir ekrana düştüğümde dokuz yüz doksan iki piksel çözünürlüğüne kadar şu an e, col altı şeklinde davranacak. Yani width yüzde elliye sabitlenecek.
Sonra dokuz yüz doksan ikiden M D yani yedi yüz altmış sekiz piksele kadar olan çözünürlüklere düştüğümde ne olacak? Col üç yapısını kullanacak. Yani width yüzde yirmi beşi kullanıyor. Şu an zaten bir alan eksik gözüküyor. dört tane olması gerekiyor. Sonra diyorum ki col, e, col diyorum, e, benim ekran çözünürlüğüm yedi yüz altmış sekizden aşağı indiği anda her biri bütün alanı kapsasın. Width yüzde yüz olsun. Col on iki mantığında ilerlesin diyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde kullanabiliyorum. Breakpoints'lerdeki, yani aslında grid üzerinde gösterdim ama bütün alanlardaki breakpoints'ler yani media query'ler bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. İşte nokta noktaya kadar, işte bin dört yüz piksele kadar, bin iki yüz piksele kadar, dokuz yüz doksan iki piksele kadar max width değil min width üzerinden kullanıyorsunuz breakpoints'leri. Bu önemli karıştırmamanız için. Ee, onun için, onun haricinde bir size container göstereceğim. Containerdaki mantık da aynı şekilde ilerliyor aslında. Siz düz container yazdığınızda Bootstrap sizin için bütün e, breakpoints'leri sizin için kullanıyor. Bakın şu an bin dört yüz piksel, bin dört yüz pikselin üstündeki çözünürlüklerde düz container X X large'ı kullanıyor. Container X X large bin üç yüz yirmi piksel bir genişliğe sahipken bakın bin dört yüzden aşağı düştüğümde container X large görevi geliyor şu an. bin yüz kırk piksel genişliğine sahip. X large yani bin iki yüz pikselin altına düştüğümde ise şu an e, container large'ın genişliğini kullanıyoruz. O da dokuz yüz doksan iki piksele kadar olan max width dokuz yüz altmış piksel genişliğine sahip container alanı. dokuz yüz doksan iki piksel çözünürlükten aşağıya düştüğümde ise şu an container medium yani max width yedi yüz yirmi piksel genişliğine sahip bir container alanına e, ulaşmış oluyoruz. İşte medium'dan da aşağı düştüğümde small'ınkini kullanıyor. O da beş yüz kırk piksel genişliğine sahip. beş yüz yetmiş altı pikselden aşağıya düştüğümde ise artık bir e, container alanına sahip değiliz. Max e, width yüzde yüze sahip oluyoruz. Yani width yüzde yüz bütün alanı kapsıyor kendisi. Çünkü artık bir container'a ihtiyacımız yok. Çözünürlük çok düşük. E, container yapısı da bu şekilde. Şöyle kullanabilirsin bunu. İşte buraya gelip e, X large diyelim. Tamam mı? X large dediğimde şu oluyor. Şöyle göstereyim. Şu an bin dört yüz pikselde bin dört yüz piksele kadar tekrar şeyi kullanıyor. bin üç yüz yirmi pikseli kullanıyor. bin üç yüz yirmi pikselden bin iki yüz piksele düşüyor. bin dört yüz pikselden bin iki yüz piksel olan X large'ın breakpoint'ine düşüyorum. Yani bin iki yüz piksele kadar bin dört yüz ila bin iki yüz piksel arasındaki çözünürlüklerde şu an bin yüz kırk piksel çözünürlüğü kullan-, şey, genişliği kullanıyor. Fakat bin iki yüz pikselin altına düşersem başka bir container genişliği gelmeyecek. Benim container'ım tamamen width yüzde yüz alanına sahip oluyor. Bu da şu demek oluyor. Container X large'a kadar, tamam mı? X large'a kadar, yani aşağı kadar. Yani şu demek oluyor. Bin, hangi çözünürlük? bin iki yüz piksele kadar sen container'ı kullan diyor bana. bin iki yüz piksel çözünürlüğe sahip monitörlere kadar e, monitörler olmak üzere sen container'ı kullan. bin iki yüz piksel çözünürlüğün altındaki ekranlarda container kullanma demek oluyor bu. Mesela bunu X large değil X X large yaparsam şu olacak. Buradaki dediği şey şu. bin dört yüz piksel çözünürlüğe sahip ekranlara kadar, tamam mı? bin dört yüz piksel çözünürlüğe sahip ekranlara kadar container kullanmaya devam edebilirsin. Eğer ki şunu, şunu bin dört yüz yapalım. bin dört yüzün bir çözünürlük şu an bin dört yüzün altına düşerse artık container kullanmayı bırak diyor. Şu an benim containerimin genişliği bin üç yüz yirmi piksel. bin dört yüzün altına düştüğüm anda bakın ne oldu arkadaşlar? Container yapısı gitti. Width yüzde yüz yapıya geldi şu an gördüğünüz gibi. Ama bin dört yüzün üstüne çıktığım an tekrar bir container'a sahibim. Buradaki containerd'daki breakpoints'ler şu. Ya tekrar kısaca açıklıyorum ve bitireceğim. Sen buraya breakpoints'lerden x x large olsun, x large olsun, large olsun, medium olsun fark etmiyor. Ne yazarsan şunu demiş olsun. Medium'a kadar olan genişlikteki ekranlara kadar container kullan diyorsun. Medium'da ne? En fazla yedi yüz altmış sekiz piksele kadar iniyorsun. yedi yüz altmış sekiz pikselin altına inersen daha bir container olmayacak. Bunu X large yaparsam aynı şekilde bin iki yüz piksele kadar çözünürlüğe sahip ekranlarda container'ı çalıştır. bin iki yüz pikselin altına düşerse o zaman container ortadan kaldır demiş oluyorum. Bu kadar. Container yapısı bu şekilde arkadaşlar. Ee, breakpoints'lerde aynı anlattığım gibi her alanda bu geçerli. Ee, bunun işte yanı sıra dediğim gibi, e, şurada göstereyim tekrar. Son olarak onu da göstereyim. Ne demiştim ben? Col X large yaptığım zaman ne oluyor? bin iki yüz piksele kadar sen bunu her bir elemanı, e, işte yüzde otuz üç yani, e, col dört olacak şekilde davran diyorsun. bin iki yüz pikselin altına düştüğünde col altı şeklinde davran demiş oluyorsun. Col L G altı yazarsan. bin iki yüz, bin dokuz yüz doksan iki piksel altına düştüğünde col üç yani col M D üç gibi davran diyorsun. Width yüzde yirmi beşi alsın diyorsun. İşte, e, yedi yüz altmış sekiz pikselin altına düşerse de her biri col on iki gibi davran demiş oluyorsun. Bu her alan için geçerli. Yani gelip buraya şey yapmana gerek yok. Ee, kafa karıştırıcı bir özellik veya bir örnek yazmama gerek yok. Bu şekilde anlamanız yeterli. Şimdi, e, Containers'ta Fluid'u göstermedim. Fluid'u şimdi Fluid'u da göstereyim size. Noktayı silmem lazım. Bakın şimdi Fluid da şu. Container'a geliyorum. Bakın şu an benim container alanım gördüğünüz gibi yok. Bir genişliğim yok. Belli bir genişliğim yok. Container fluid demek bütün alanı kapla demek. Bak görüyor musun? Bütün alana kadar gidiyor. Sadece bu containerd'daki şu padding right ve padding left iki mantığı veriyor aslında bize. İşte paddingleri vermiş oluyor, kazandırmış oluyor. Bir de row'un düzgün çalışmasını sağlıyor. Bir, e, alanda container yoksa row patlayabiliyor. Onu da göstereyim size. Container buradan silelim.
Bakın sayfa kaydı, gördünüz mü? Çünkü niye? Row'da şöyle bir şey var. Her bir elemanda padding olduğu için sayfa patlamaması için row'u kullanırken container kullanmamız önemli. Şart hatta. Yoksa sayfanız patlayabilir. Eğer patlamasını istemiyorsanız şöyle bir şey yapmanız lazım. G sıfır diyorsun. Yani G sıfırda şu olmuş oluyor. Bütün bu paddingleri, boşlukları sil demiş oluyorsun aslında. Bak gördüğün gibi şu an burada herhangi bir padding boşluğu yok. Container'ı buradan silersem, şu yapıyı buradan ismini siliyorum. Artık bir container yapısına sahip değilim. Bak, gördüğün gibi işte B S gutter dediği şey boşluktan bahsediyor. Paddinglerden bahsediyor. Bunları sildim. Paddingleri sildim. Sayfa kaymıyor. Fakat buradaki G sıfırı silersem sayfa patlayacak. Çünkü paddingler işin içine girmeye başlıyor. Onun için de container burada önemli arkadaşlar. Container Container'ın olmazsa row yapım patlayacaktır. Sayfayı kaydıracaktır. O yüzden container kullanıyoruz. Tabii sen şunu diyebilirsin. Container fluid'u kullanmamızın sebebi ben bir genişlik istemiyorum ama row yapım düzgün çalışsın ve paddingleri olsun istiyorum. Yani aradaki boşluklar e, olsun istiyorum diyorsan da container fluid kullanabilirsin. Senin bir container genişliğine sahip olmadan row yapını, row yapını düzgün şekilde çalıştırmanı sağlayacaktır. E, bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Breakpoints'leri, media query'leri gördük ve bunun yanı sıra container'ları gördük. E, eğer aklınıza takılan, merak ettiğiniz bir şey veya anlamadığınız bir nokta varsa yorumlarda bundan bahsedebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz, işe, işinize yaradığını düşünüyorsanız da e, videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.